Gıdaya zehir sansürü. Mecliste torba yasada bir madde var. O madde eğer yasalaşırsa örneğin bir gıda mühendisinin e, pestisit zararlıdır, gıdalardaki e, gıdalarda kullanılan ilaçlar, bazı ilaçlar zararlıdır demesi para cezasıyla e, cezalandırılabilir. Bunu konuşacağız. E, Yağız Eren Abanus, kampanya başlatıldı. Gıdaya sansüre engel olmak için kampanya koordinatörü, kampanyanın yöneticilerinden biri. Onunla bir bağlantı yapacağız. Gıda maddeleri tehlikelidir, şu, şu maddeler tehlikelidir demek para cezasıyla cezalandırılacak. Üstelik bu maddede o kadar muğlak ifadeler var ki e, neyin nasıl uygulanacağı dahi net değil ve ön, önlerine gelene ceza kesebilecekleri e, maddeler var bu yasanın içinde. Şimdi bir kampanya başlatıldı. Bu kampanyanın e, yürütücülerinden Yağız Eren Abanus karşımızda. Yayınımıza hoş geldiniz Yağız Bey.
Merhaba, hoş bulduk. Selamlar herkese.
Evet, evet.
Teşekkürler bu fırsat için.
Şimdi bu kampanyayı başlattınız. E, yani öyle bir şey ki e, gıdaya zehirli demek yasak ama zehirli gıdaları kullanmak yasak değil. Öyle değil mi?
Ee, aslına bakarsanız evet, biraz öyle. Ben bu e, kanun teklifini ilk başta yirmi dört Haziran'da bir haber aracılığıyla okumuştum. İnanamamış, inanamamıştım yani haberde abartıldığını falan düşünmüştüm. Ama e, gerçekten teklifi T B M M'nin sitesine girip okuyunca tanımın genişliği, muğlaklığı ve herkesi kapsayabilecek bir şekilde düzenlenmiş olması beni korkutmuştu. Ondan sonrasında da hemen çevremdeki insanları e, bu konuda bilgilendirmeye çalıştım zaten. Ve e, bu süreçte de bu kampanyaya evrildi bu bilgilendirme çalışmaları.
Hı. Şimdi e, kampanyayı başlattınız. Çok da yeni. Nasıl gidiyor kampanya bu arada onu da sor, sorayım size.
E, kampanya güzel gidiyor.
Hı.
Yani aslında biz bu kampanyayı yazın ortasında başlatacaktık ama o dönemde bir açıklama olmuştu bu teklif değişecek diye. Sonrasında geçen hafta gördük ki teklif değişmeden tekrar meclis gündemine gelmiş. O yüzden bizim çalışmaları hızlandırmamız gerekti.
Hı.
E, yani yaklaşık bir buçuk gün falan sürdü biz bu kampanyayı bu şekilde e, başlatalı. Yaklaşık altmış kurum şu an e, hazırladığımız bildiriye imzacı olarak imza attı.
Hı.
Aynı zamanda biz Change nokta org'dan da imza kampanyasını devam ettiriyoruz. Oraya da e, değerli izleyicilerin eğer bize hak veriyorlarsa imzalarıyla destek olmasını çok isteriz.
Hı. Şimdi siz aynı zamanda bir hukukçusunuz. Ee, yasa teklifinde yanıltıcı yayın tanımı yapılmış.
Hı hı.
Fakat bu tanımın içi doldurulmamış. O kadar belirsiz ki. Yani e, bir bilim adamı e, o maddeyle ilgili araştırmalardan bahsettiğinde dahi, e, zararlarını anlattığında dahi bir cezayla karşı karşıya kalabilir. Ne demek yanıltıcı yayın? Sizden öğrenelim.
E, yanıltıcı yayın için e, tanım, yani bu torba teklifte yanıltıcı yayın için bir tanım getiriliyor. Bu değişiklikler çoğunlukla Gıda Kanunu'nda yapılması öngörülen değişiklikler. Gıda Kanunu'nun üçüncü maddesi tanımlara ilişkin bir maddedir. Bu üçüncü maddeye bir yanıltıcı yayın tanımı ekleniyor ve deniyor ki e, dijital, yazılı veya görsel herhangi bir mecrada yapılacak e, gıda güvenilirliği veya güvenliği hususunda herhangi bir ifade e, eğer tüketicide endişe, güvensizlik, korku yaratacak olursa e, bu yanıltıcı yayındır ve yine aynı kanunun farklı maddelerine değişiklik eklemeler var. O maddelerde de yanıltıcı şekilde yayın yapılamayacağı, yapılırsa da yirmi ila elli bin T L arası para cezası uygulanacağı söyleniyor. Ee, burada tabii tanım da çok belirsiz. Buna ek olarak cezanın nasıl tespit edileceği veya bir yayının yanıltıcılığının nasıl tespit edileceği, kimler tarafından hangi kriterlere dayanarak dayanılarak tespit edileceği de çok belirsiz. Komisyon görüşmelerinden anlıyoruz ki bir bilim kurulu oluşturulması planlanıyor. Ancak bu bilim kurulunda sivil toplum veya akademis, yani akademi tarafı mı daha ağırlıklı olacak, yoksa daha başka hiç beklemediğimiz şekilde bir bilim kurulu mu inşa edilecek? Bu bilim kurulunun özelliği ne olacak gibi sorular fazlasıyla gündemde, fazlasıyla şüphe uyandırıyor. Çünkü geçmişte de zaten siz de sanırım yayının başında Bülent Şık'ın daha önceden e, Cumhuriyet Gazetesi'nde yaptığı yayınla ilgili başına gelenleri anlatıyordunuz.
Evet.
Hal böyle olunca insanlarda tabii endişe çok fazla artıyor. Bu kurulun e, detaylarının da kanunda gösterilmemiş olmasından ötürü.
Şimdi bu yasa aynı zamanda sağlıklı gıdalar konusunda sağlıklı bilgiye erişimi de engelleyecek nitelikte.
Evet.
Yani mesela şu bu yasa diyelim, bu yasa teklifi diyelim yasalaştı.
E,
E, mesela siz e, bir bilim adamı olarak bu ekranda e, pestisit zararlıdır, e, insan sağlığına çok kötü etkileri vardır dediğiniz an yirmi bin ile elli bin lira arasında cezaya çarptırılabileceksiniz, öyle değil mi?
evet, bu tabii ki burada birçok farklı e, nokta var. İlk olarak sizin de değindiğiniz mesela bilimde her zaman bilim insanlarının üstünde örtüştüğü, üstünde fikir birliğine vardığı e, araştırmalar olmuyor. Her bilim insanının görüşü farklı olabiliyor ve hepsi de kendi görüşünü çeşitli bilimsel argümanlara dayandırarak açıklayabiliyorlar. Bu gibi üstünde kesinlik olmayan bilimsel konularda artık e, bence bilim insanları daha ihtiyatlı davranma ihtiyacı duyacak ve belki de otosansür uygulayacaklar. Buna ilişkin olarak mesela aslında çok da önemli bir konu G D O'lu gıdalar. G D O'lu gıdaların e, bilimsel olarak yüzde yüz zararlı veya bir sorun oluşturmadığına ilişkin bilim dünyasında bir konsensus yok. Ama bakacak olursanız Avrupa'da e, G D O'lu gıdalar yasak. Bu daha çok e, Avrupa'nın bu konuya ihtiyatlı yaklaşmasıyla alakalı. Çünkü gelecekte çok büyük riskleri olabilir. Ama Amerika Birleşik Devletleri'ne bakacak olursanız orada G D O'lu gıdalar çoğunlukla serbest. Dolayısıyla bilimin kesin olmayan alanları açısından bir kere bilim insanlarının e, otosansür uygulamasına neden olabilir. İkinci olarak e, biz sivil toplum kuruluşları olarak zaten bu e, bilimsel anlamda üstünde e, fikir birliğine varılmamış konular hakkında çoğunlukla kampanyalar e, yürütüyoruz. Ve ayrıca bazen bilimsel bulguları hukuk takip etmekte yeterli kalmayabiliyor. Bu konuda kampanyalar yürütüyoruz. Eğer bu düzenleme bundan sonra geçerse e, ben birçok sivil toplum kuruluşunun korkarak bu konulara ilişkin konuşmaktan geri çekileceğini düşünüyorum. Yani şahsen ben kendi adıma bunu yapabilirim. E, çünkü yirmi ila elli bin T L para cezası almak e, çok istemeyeceğim bir şey.
Peki e, bu yasa teklifiyle ilgili Ankara nezdinde herhangi bir girişiminiz oldu mu?
E, birçok farklı oluşum var kampanyanın içinde.
Hı.
Biz bütün yani bütün oluşumlar olarak e, Ankara'daki işte milletvekillerine ulaşmaya çalışıyoruz.
Hı.
E, buna ilişkin daha önce de çalışmalar yapmıştık. E, farklı farklı medya kanallarında da açıklamalar yapmaya çalışıyoruz. O yüzden birçok girişimimiz var, evet.
Hı hı. Evet. Ee, peki şimdi e, sadece işte tarım ilaçları e, sağlığa zararları anlamında değil. Bir, bir diğer konu var ki mesela tohumlarla ilgili de herhangi bir konuşma yapamayacak bir bilim adamı bu yasa te, e, yasalaşırsa teklif.
E, yani büyük ihtimal yapamayabilir. Şimdi hiçbir şeyi tabii kesin söyleyemiyorum.
Evet.
Çünkü bu yasa teklifi öyle bir teklif ki e, insanları otosansüre mahkum kılacak.
Hı hı.
Yeterince cesur insanlar çıkarsa otosansürü aşıp bunu söyleyebilirler. Ama insanlar devlet tarafından buna mahkum bırakılmalı mı? Bence asıl sormamız gereken soru bu. Devlet burada daha dikkatli davranıp insanların daha özgürce konuşabilmesini sağlayan bir ortam yaratmalı bence.
Hı hı.
Dolayısıyla sizin de dediğiniz gibi tohum konuları zaten farklı kanun maddelerinden ötürü sorunlu konular. Hem bu işte farklı maddelerden ötürü yaratılan sorun hem de bu yeni getirilecek düzenlemeyle ortaya konan belirsizlik, ne hakkında konuşacağıma dair emin olamamam, yani konuşsam bile ceza alıp alamayacağıma dair emin olamamam birçok birçok insanın susmasına neden olacak.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyoruz Yağız Eren Abanus. Ee, takipçisi olmaya da devam edeceğiz biz bunun.
Hı hı.
Ee, bu, bu süreci de yakından takip edeceğiz. Kampanyayla ilgili de sizden bilgi almayı sürdüreceğiz. Çok teşekkürler.